Bir zamanlar uzak bir köyde, karanlık ormanların derinliklerinde terk edilmiş bir malikane bulunuyordu. O malikaneye dair anlatılan pek çok korkunç hikaye vardı. Fakat kimse oraya gitmeye cesaret edememişti. Ne de olsa ormanın derinliklerine doğru yürüyen her insan kaybolmuş, geri dönmemişti. Ancak bir gün Elif adında bir genç kız, köydeki dedikoduları duyarak cesaretini topladı ve o lanetli evi görmek için yola çıktı. Elif, küçük bir köyde büyümüş cesur ve meraklı bir kızdı. Herkes ona oraya gitme diye tembih etse de, o korkularını bir kenara bırakıp hayaletli malikanede neler olduğunu öğrenmeye karar verdi. Sabahın erken saatlerinde sırtına eski bir sırt çantası takarak köyün çıkış yoluna doğru ilerledi. Hava soğuktu ve sis her adımda daha da yoğunlaşıyordu. Gözleri uzaklarda yavaşça beliren o eski harabe evi arıyordu. Ormana adım attığında sessizlik bütün her şeyi sarhoş etmiş gibiydi. Ağaçların arasında hafif bir rüzgar esiyor, yapraklar birbirine fısıldıyordu. Ama sesler ne kadar dikkatli dinlese de başka hiçbir şey duyulmuyordu. Adım adım ilerledikçe Elif'in içinde bir huzursuzluk büyüyordu. Korkuyu, henüz tanımadığı bir şeyin varlığını hissediyordu. Gölgenin içindeki karanlık, sanki her an üzerine çökecekmiş gibi bir tehdit hissi yaratıyordu. Bir saat sonra nihayet terk edilmiş malikaneye ulaştı. Burası gerçekten de korkutucuydu. Binanın dış yüzeyi yer yer dökülmüş, çatısı büyük bir kısmıyla çökmüş, pencereleri kırılmıştı. Ancak en ilginç olan şey, binanın tam ortasında büyük bir kapı olmasına rağmen bir çeşit duvarla çevrilmiş gibi olmasıydı. Elif dikkatle etrafını incelemeye başladı. Karanlık artık neredeyse her şeyi yutuyordu. Ama gözleri bir şey fark etti. Binanın kapısında bir sembol vardı, silinmeye başlamış ama hala okunabilen garip bir işaret. Biraz daha yaklaştı ve işaretin ne olduğunu anlamaya çalışırken aniden bir ses duydu. Bir fısıldama. Sanki birisi çok yakındaydı ama gözleri orman dışında hiçbir şey görmüyordu. Korkusu biraz daha arttı. Ancak merakı ona engel olamayacak kadar güçlüydü. Kapıyı iterek içeri girdi. İçerisi korkunçtu. Yağmur suyu damlamış, halılar yırtılmış, mobilyalar ise yıllardır terk edilmiş gibi toprakla kaplanmıştı. Ama her şeyin içinde bir garip huzursuzluk vardı. Elif odaların her birini tek tek dolaşırken birdenbire bir odada bir gölge gördü. Bu gölge her hareket ettiğinde vücudu bir şekilde duvarın içinde kayboluyor gibiydi. Elif nefesini tutarak bir adım attı fakat gölge aniden hareket etti ve Elif'i görmek için gözlerini ona çevirdi. Gölgeyi ilk kez gördüğünde Elif'in bedeni donmuştu. Gölge tam da bir insan figürüne benziyordu ama hiçbir yüzü yoktu. Sadece bir silüet gibi boş bir karanlıkta hareket ediyordu. Ve o anda bu varlık birdenbire Elif'e doğru hareket etmeye başladı.
Yavaşça geri adım atmaya başladığında karanlık daha da derinleşti, kapılar kendiliğinden kapanıyordu. Sanki evin içindeki tüm duvarlar ona yaklaşıyordu. Hızla birkaç adım geri atarak gölgeyi izlemeye devam etti. Ama ne kadar uzaklaşsa da gölge her zaman ondan bir adım daha yakın oluyordu. İçindeki korku tüm bedenini sarmıştı. Gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı ve o an fark etti. Gölge aslında hiç hareket etmiyordu. O bir yansıma, bir illüzyondu. Gölge, Elif'in içinde kaybolan eski korkularının bir yansımasıydı. Ancak korkunun gerçekliği hissettiği şeylerin ötesindeydi. Hızla geri çekilerek yıkık dökük evden dışarı çıkmaya karar verdi. Ama tam da o anda evin kapısının önünde bir başka silüet belirdi. Bir adam elinde bir mum tutarak yaklaşmıştı. Kafasında bir başlık vardı ve Elif ona doğru yaklaştıkça yüzü daha da belirsizleşiyordu. "Beni takip etme," dedi adam neredeyse bir fısıldamayla. Elif ne kadar kaçarsa kaçsın, silüet onu izliyor, adımlarını takip ediyordu. Ve bir anda çığlık attı. Ama sesler orman tarafından yutulmuştu. O adam karanlığın içine doğru kayboldu. Ardında sadece soğuk bir rüzgar ve huzursuz bir sessizlik kaldı. Ertesi gün köydeki herkes Elif'in kaybolduğunu öğrendi. O günden sonra kimse ormanın derinliklerine gitmeye cesaret edemedi ve malikanenin gölgesinde kaybolan bir ruhun hala beklediği söyleniyordu.